Bu Neymar ve eğer bu rastgele abone onu teke tek maçta yenebilirse ona yarım milyon dolar vereceğim. Ayrıca basketbolun en iyi şutörünü, <laughs> beyzbolun en güçlü vurucusunu, nasıl gitti? Ve dünyanın en ünlü sporcularını normal insanlara karşı yarıştırıyoruz. Ve Serena Williams'la başlayacağız. Kendisi tüm zamanların en iyi kadın tenis oyuncusu. Peki kiminle mi yarışacak? Gönderin gelsinler. Dördüz kardeşlerle.
Merhaba.
İnanmıyorum.
Eğer içinizden biri Serena Williams'tan gelen bir servisi karşılayabilirse size 100.000 dolar vereceğim. Aksi takdirde parayı Serena'nın seçeceği bir yere bağışlayacağız.
Yapabilirsiniz kızlar.
Hadi bakalım.
Bence kolay.
Pekala, zamanı geldi.
Hadi bakalım.
Serena Williams dünya üzerindeki herhangi bir kadından daha hızlı servis kullanıyor. Yani bol şans dördüzler. Oh, resmen hepsinin yanından geçti.
Özür dilerim.
Bizi bitirdin.
Sorun değil.
Evet.
Parayı Yetunde Price Kaynak Merkezi'ne bağışlayacağım.
Tamam.
Bizi heyecanlandıran bir kurum.
Ve beni heyecanlandıran şey de bu videoda daha sonra Steph Curry ve Neymar'ın olması. Ama şimdi farklı bir basketbol yıldızıyla teke tek bir maçımız var. Ve sıradaki teke tek maç için çatlak Yunan Yanis var. 9 All-Star, 2 MVP ödülü ve NBA şampiyonluğu. Rakibi Tristan. Sıradan bir basket oyuncusu.
Hadi bakalım yavrum.
Tamam millet, aranızdan turnike, serbest atış, 3 sayılık ve yarı sahadan şut atışını ilk kim tamamlarsa 100.000 doları kazanır.
Hepsi benim olacak demek ki.
Bakalım sıradan bir insan NBA şampiyonunu yenebilecek mi? 3, 2, 1, başla! Bakalım kim kazanacak? Evet, dur, basket attı.
Yarışıyoruz.
Topu atsana bana.
Hey, yardım etsene Nolan.
Hadi.